Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 2. dönem 1. biyoloji yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularını biyolojidersim.com adresinden derledik arkadaşlar. Dilerseniz orayı da ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla örnek yazılı soruları çözmek istiyorsanız da yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşuyor. İnsan kalbinde sol karıncığın sağ karıncıktan daha kalın kaslı yapıda olmasının nedenini açıklayınız denilmekte. Çok güzel bir soru. Karşımıza kesin çıkacaktır böyle bir soru. Şimdi bunun mantığı şöyle. Bildiğiniz gibi sağ karıncık kasıldığında çıkan kan akciğere gidecektir. Ve sağ karıncıkla akciğer arasındaki mesafede bildiğiniz gibi çok fazla değildir. Ve bundan dolayı çok fazla kasılmasına gerek yoktur. Ama sol karıncığa baktığımızda sol karıncıktan çıkan kan ise beyne ve tüm vücuda dağılmaktadır. Yani kanın alacağı mesafe aslında daha fazladır diyebiliriz sağ karıncığa nazaran. Ve böylece temiz kanın tüm vücuda dolaşabilmesi için de büyük bir basınca ihtiyacı vardır. Bu basınç da atar damarlara gönderilmesi gerekir. Bu basıncın oluşturabilmesi için de sol karıncık daha fazla kaslı yapıda olacaktır. Şöyle söyleyelim. Sağ karıncıktaki kan akciğere gider. Akciğere gider. Aralarındaki mesafe fazla değildir. Fazla değildir. Çok kasılmasına gerek yoktur. Çok kasılmasına gerek yoktur. Ama diyelim sol karıncıktan çıkan kan tüm vücudu, kanın tüm vücuda yayılması gerekir. Dolaşması da diyebilirsiniz. Yayılması gerekir. Bunun için fazla bir basınca ihtiyaç vardır. Basınca ihtiyaç vardır. Böylece yani basınç sağlayabilmesi açısından böylece daha kalın kaslı bir yapıdadır. Bir yapıdadır. Çok güzel bir cevap oldu arkadaşlar. Direkt bunu hani aklınıza yazmış olun. Sebebi nedir? Sağ karıncıktaki kan akciğere gider. Akciğerle sağ karıncık arasındaki mesafe çok fazla değildir. Bundan dolayı fazla basınca, fazla kasa gerek yoktur. Ama sol karıncıktan çıkan kan tüm vücudu dolaşacağından dolayı oradaki basınç fazla olması gerekir ve bu basınç da nasıl sağlanmakta? İşte kasın daha kalın bir yapıda olmasından dolayı sağlanmaktadır. Buraya 3 yıldızımızı atalım arkadaşlar. Güzel bir soru karşımıza gelecektir. Böyle olduğunu, mesafeden dolayı olduğunu bilmekte fayda var. 2. Kalbin çalışmasını hızlandıran faktörler nelerdir denilmekte. Şimdi ilk olarak ne diyebiliriz? Tiroksin hormonu diyebiliriz. Tiroksin hormonu bildiğiniz gibi vücudumuzda üretilmekte ve bu hormonun fazlası kalbin çalışmasını etkileyecektir diyebiliriz. Ardından adrenalinden bahsedebiliriz. Adrenalin mesela şöyle düşünebilirsiniz. Arkanızdan bir köpek koşarken hayal edin kendinizi. Koşarken adrenalin salgılayacaksınız ve bu adrenalinle beraber kalbiniz daha hızlı çalışacaktır. Bu da işte kalbin hızlanmasına, nabzın artmasına sebebiyet verecektir. Bunun yanında stresi de söyleyebiliriz. Streslenen insan gene kalbi hızlı çalışmaya başlar, terlemeye başlar zaten. Kendinizden de biliyorsunuzdur. Bunun yanında kafein ve bazı yiyecek içeceklerden dolayı da kalbin çalışması hızlanır. Kafein yani kahve içiminden, işte bazı yiyecek içeceklerde işte bunlardan birisi ne olur? Enerji içeceği olabilir. Hani görmüşsünüzdür muhakkak işte şu bir çocuk, bir adam 20 kutu işte 30 kutu enerji içeceği işte ve kalbi çalışması böyle diye, hatta bir video vardır belki de gelmişsinizdir. Orada kalbi böyle yerinden çıkacak gibi olmaktadır. Tabii ne kadar doğru değil ama gene bu gibi yiyecek içeceklerde kalbin hızlanmasına bir sebep olmaktadır. Sonra vücut ısısının alması, artması gene kalbin çalışmasını hızlandırır. Vücut ısısının artmasından bahsedeceğiz. Isısının artması da kalbin çalışmasını hızlandırır. Sonra kandaki O2 miktarı azalması kalp atışını hızlandıracaktır. Gene bunları da söyleyebiliriz. Hani bahsetmediğimiz konular varsa onları da yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Sadece doğru cevaplarımız bu 5'i değildir arkadaşlar. Daha da arttırabiliriz. Üçüncü sorumuz, kalbin yapısındaki tabakalar ve bu tabakaların görevlerini açıklayınız denilmekte. Şimdi ilk olarak tabakalar açısından neyden bahsedebiliriz arkadaşlar? Onu bir söylemiş olalım. 3 tane tabakadan bahsedebiliriz burası için. Endokard yani diğer adıyla epitel doku, miyokard kaslı yapı, perikard bağ doku olacaktır. Gelin birlikte öncelikle bunları bir yazalım, ardından da açıklayalım. Endokard, diğer ismini yazmıyorum. Size söyledim zaten. Epitel doku. Sonra direkt açıklayalım, öyle gidelim. Bu tabakada arkadaşlar kan damarları bulunmaz ve kanın akışkanlığını arttırmak için kaygandır diyebiliriz. Bu tabakada kan damarları bulunmaz. Sonra kanın akışkanlığını arttırmak için kaygandır denilir diyebiliriz. Kanın akışkanlığı Akışkanlığı artar şeklinde söyleyebiliriz. Kaygan olduğundan dolayı. Son diğer dediğimiz tabaka miyokard tabakasıydı. Yani kaslı yapıydı. Miyokard. Miyokardın görevi ise bu tabakada çizgili kaslardan yapılmıştır. Hadi adı üstünde zaten kaslı yapı. Çizgili kaslar normal hani kaslarımıza yani günlük hareketimize kullandığımız kaslardır. Çabuk yorulmaktadırlar. Kalbin kasılıp gevşemesini sağlar. Direkt kalbin kasılıp gevşemesini sağlar. Sağlar diyelim. Sonra diğer yapımız perikard bağ dokuydu yani. Perikardi de söyleyelim. Görevi ise perikard zarları arasındaki doku sıvısı kalbin rahat kasılıp gevşemesini sağlar. Kalbi dış etkenlerden korur. Kalbi dış etkenlerden korur. Rahat hareketini sağlar. Rahat hareket etmesini sağlar diyerek bu sorumuzu burada noktalayabiliriz. Devam edelim 4 ile. Kazanılmış bağışıklık çeşitlerine yazınız denilmekte. Öncelikle kazanılmış bağışıklık nedir bunu bir açıklayalım. Bağışıklık ikiye ayrılıyor. Doğal bağışıklık ve kazanılmış bağışıklık olmak üzere. Doğal bağışıklık adı üstünde doğduğumuz zaman elde ettiğimiz doğuştan gelen bağışıklık ifadesidir. Kazanılmış bağışıklık ise sonradan elde ettiğimiz bağışıklıktır. Doğal bağışıklık gibi genlerde yer almamakta, enfeksiyon ya da aşılar ile vücudun kazandığı bağışıklık türüdür arkadaşlar. Ya enfeksiyon bir hastalık geçireceksiniz, bağışıklık kazanacaksınız ya da aşı olacaksınız. Hani koronavirüste olduğu gibi aşı olarak biz aslında bağışıklık kazanmış olduk. Tepkisi yavaştır diyebiliriz. Bizden zaten istediği bağışıklık çeşitleridir. Kazanılmış bağışıklık çeşitleri ise aktif ve pasif olarak ikiye ayrılmaktadır. Aktiften hemen bahsedelim. Aktif için ne diyebiliriz? Vücudumuz hastalık mikropları ile karşılaştı, yani enfeksiyon vesaire geçirdiğimizde aktif bağışıklık geliştirmektedir. Hastalık veya aşı yaptırma yolu ile oluşmaktadır. Yani hastalık, enfeksiyon, işte aşı dediğimiz gibi koronavirüs aşısı gibi gibi. Vücudumuz hastalık mikropları ile karşılaştığında, karşılaşınca aktif bağışıklık görev yapar, görev alır. Hani aktif bağışıklık ortaya koyar veya geliştirir diyebiliriz. Geliştirir daha doğru olacak. Hastalık veya aşı, hastalık veya aşı yolu ile oluşur diyelim. Aktif bağışıklık için. Bir de diğeri neydi? Pasif bağışıklıktı arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. İnsanlar hastalık mikroplarından ilaç veya serum ile de kurtulabilirler.
İnsanlar hastalık mikroplarından ilaç veya serum ile de kurtulabilirler. Pasif bağışıklık gelişir. Bağışıklık gelişir. Yani yazım kötü arkadaşlar. Biraz hızlı yazmak için, size zamanla çok almamak için böyle yazıyorum. Kusuruma bakmayın diyelim ve devam edelim. 5. sorumuz ile. Burada ne deniliyor hemen okuyacak olursak. Kanın pıhtılaşması için gerekli olan şart ve maddeler nelerdir diye sorulmakta. Hani bildiğiniz gibi hemofili hastalığı var. Bu hastalıkla beraber hani bazı insanların kanı pıhtılaşmamakta ve eğer bir yerleri kanarsa hani onlar ölüme kadar gidebilmektedirler arkadaşlar. Çünkü bir yeriniz kanıyor ve kanınız sürekli akıyor. Hiç pıhtılaşmıyor. Pıhtılaşma nedir ondan bahsedelim. Mesela şurama bir iğne geldiğinde, yara olduğunda burası kanamaya başlayacaktır. Ama belli bir süre geçtiğinde artık o yaranın kabuk bağladığını ve artık kanamadığını göreceksiniz. İşte bu kanın pıhtılaşması olayıdır. Ve kanın pıhtılaşması için gerekli olan şartlar nelerdir? Hemen bakalım. Doku zedelenmesi ve hava ile temas. Doku zedelenmesi ve hava ile temas. Hani az önce demiştik ya, eğer buraya bir yara geldiğinde, iğne geldiğinde veya kanadığında işte bir yara oluştu. Yani doku zedelendiğinde demiştik. Tabii doku zedelenecek ki kanın pıhtılaşmasına ihtiyaç duyulacak. Ve ayrıyeten hava ile temas ederek de pıhtılaşma gerçekleşmektedir. Trombositlerin olmasından bahsedebiliriz. Trombositlerin olması gene trombositler de kanın pıhtılaşması için oldukça önemlidir. Ayrıyeten kalsiyum artı 2 ve potasyum vitaminleri gereklidir. Kalsiyum artı 2, potasyum vitaminleri gerekir. Hatta burada K vitamini için arkadaşlar pardon kalsiyum, potasyum vitaminleri dedik. Hani K vitamini açısından bakacağız olaya. K vitamini muzda oldukça bulunmaktadır ve kanın pıhtılaşması için aslında K vitamini alınması gerekiyor ve K vitamini de muzdan elde edebiliriz. Hani bu şekilde eğer kanınız pıhtılaşmasında bir sorun yaşıyorsanız, geç pıhtılaşıyorsa vesaire, hani muz yiyerek K vitaminini arttırarak bu şekilde bir önlem almış olursunuz. 3 tane yazdık. 3 tane yeterli aslında. Diğerlerinden de bahsedelim. Trombinaz enzimlerinin olması gene keza aynı şekilde önemlidir. Protrombin ve fibrinojen yani pasif görev yapamayan protein enzimleri de burada rol almaktadır. Kanın pıhtılaşması için gerekli olan şart ve maddeler olarak bu şekilde söyleyebiliriz. Bahsetmediğimiz konular varsa, gözümüzden kaçmışsa dediğim gibi yorumlar kısmında bundan bahsedebilirsiniz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuza devam edelim. Hem abone olup hem de like atanlar bu sınavdan yüzü alsınlar diyelim ve devam edelim.
Karbondioksitin akciğerden çıkışını sırasıyla yazınız denilmekte. Karbondioksit akciğere giriyor. Nasıl çıkacaktır? Öncelikle ilk sıra olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Diyafram kası gevşer, yukarı kalkarak kubbemsi bir hal alır. Diyagram, doğru yazalım. Diyagram gevşer, kubbeleşir. Hani bildiğiniz gibi karnımızın o bölgesinde olan bir diyafram kası diye bir kas vardır ve bu konuşmamızı, nefes almamızı etkilemektedir. Hani şöyle bir derin nefes alırsanız aslında o kası hissedebilirsiniz. Ve burada akciğer, karbondioksit akciğerden çıkışını simgelerken buradan da yani soluk verirken aslında onu demek istiyor bizden. Hani bunu dolaylı bir şekilde demiş ama soluk verme olacaktır. Karbondioksit zehirli bir gazdır. Yani insanların dışarı atması gereken bir gaz. Akciğerden çıkmasını istiyorsak da soluk vermeyle bunu sağlayacağız. Yani ilk olarak diyafram kası gevşeyecek ve kubbeleşecektir. Göğüs kafesi kasları gevşer, kaburga kemikleri aşağı yukarı inerek araları kapanır. Sonra 2'ye bunu diyelim. Göğüs kafesi kasları gevşer, kaburga kemikleri aşağı doğru inerek araları kapanır diyebiliriz. Hani kaburga kemikleri genişlemesiyle beraber aslında hani soluk alıp verirken ciğerlerimize hava dolduğundan dolayı kaburga kemiklerinin arasındaki mesafe artacaktır. Ama bu sefer hava verirken burada bundan bahsettiğimiz için kaburgalar arasındaki kemiklerin araları ne yapılacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Göğüs boşluğu hacmi düşer. Göğüs boşluğu hacmi düşecektir. Düşer diyelim. Akciğerlerin hacmi düşecektir. Havayı çünkü boşaltıyoruz. Akciğerlerin hacmi burada düşecektir. Soluk verdiğimiz için. Akciğerin iç basıncı artar. Akciğerin iç basıncı artar. Zaten hani ileride göreceksiniz aslında arkadaşlar. Hacim ile basınç ters orantılıdır. Gazlarda bunu 11. sınıfta işleyeceksiniz. Hatta pardon, siz zaten şu an ben 11. sınıfın videosunu çekiyorum. O yüzden bunu zaten kimyada işlemişsinizdir arkadaşlar. Çok özür dilerim. Benim yani kafam gitti. Yani hacim düşerse basınç artacaktır. Hacimle basınç zaten ters orantılıydı. Hani buradan yola çıkarak da böyle bir yorum yapabiliriz. Ve son olarak da diyelim ki dış basınç yüksek olduğu için içeriden dışarıya hava çıkar. Yani soluk veririz. İçeriden dışarıya Hava çıkar ve soluk verme böylece bitmiş olur. 7. Solunum sisteminin fonksiyonları nelerdir denilmekte. Hemen ilk olarak ne diyelim? Oksijen temin edilir. Yani vücuda oksijen girişi sağlanır. Ne sayesinde? Solunumla beraber. Soluduğumuzda oksijeni içimize çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Hani bu şekilde ifade edebiliriz. Sonra karbondioksidi atacağız. Tabii ki de hani ürünler olarak karbondioksit dışarı çıkacaktır. Karbondioksit atılır. Sonra bu karbondioksit fotosentez yapan canlılar tarafından tekrar oksijene dönecektir ve böylece bir döngü oluşacaktır. Sonra kanın hidrojen iyon konsantrasyonunu yani pH'ını düzenleyecektir. Konuşmak için gerekli sesleri üretir diyelim. Konuşmak için gerekli sesler üretilir. Bu da solunum sistemi ile alakalı bir davranıştır. Mikroplara karşı vücudu savunacaktır. Kan pıhtısını tutar ve eritir. Mikroplara karşı diyelim. Mikroplara karşı vücudu savunur. Hani bunlar yeterli olacaktır. Gene dediğim gibi eğer sizin aklınızdakiler varsa, farklı olanlar, değinmediğimiz konular varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. 8. sorumuz. Glomerulus kılcalları ile vücut kılcalları arasındaki farklar nelerdir deniliyor. Şöyle bahsedelim. Doku kılcalları atar ve toplar damar arasındayken glomerulus iki atar damar arasında yer almaktadır. Hemen bunu söyleyeyim. Doku kılcalları atar ve toplar damar arasındayken glomerulus iki atar damar arasında. İki atar damar arasındadır diyerek ilk farklılığımızı söylemiş olalım. Sonra doku tek katlı yassı epitel ile örtülüyken glomerulus ise çift katlı yassı epitel ile örtülüdür. Doku tek katlı yassı epitel olacak. Epitel ile örtülüyken buradan glomerulus çift katlı yassı epitel ile örtülüdür. Bu şekilde söyleyelim burayı da. Sonra bir fark olarak daha söyleyeyim ben. Hani konuşma olarak bunu söyleyelim. Yazmaya yerimiz kalmadı. Doku kılcalları kan basıncını atar damardan toplar damara doğru azaltmaktadırlar. Yani kan basıncı atar damardan toplar damara giderken azalır. Glomerulus'ta ise her yerde aynı sabit kalacaktır. Kan basıncı açısından da farklılıklarını söylemiş olalım. Tekrar edelim. Doku kılcallarında kan basıncı atar damardan toplar damara doğru azalırken glomerulus'ta sabittir. 9'a bakalım. Böbreklerde idrar oluşum hızına etki eden faktörler nelerdir denilmekte. Eğer kan basıncı artarsa süzülme artar. Süzülmenin artmasıyla beraber idrar oluşumu da artar. Kan basıncı artarsa idrar oluşumu artar. Yani dolaylı yoldan hani süzülmenin artmasıyla beraber idrar oluşumu da artacaktır. Sonra vücut sıcaklığı yükselirse idrar oluşumu gene artacaktır. Gene bundan da bahsedebiliriz. Aynı zamanda kalp atışı da hızlanacaktır sıcaklıkla beraber. Vücut sıcaklığı artarsa idrar oluşumu artar diyebiliriz. Bu da gene vücut sıcaklığı da idrarın süzülmesini, hızını, oluşumunu arttıracaktır. Ve son olarak da kan basıncının artması ile de artacaktır. Kan basıncının artması ile de idrar oluşumu artar diyerek noktamızı koyalım ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Son soruyla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Videonun başında dediğimiz gibi daha fazla örnek yazılı soruları için yazılievi.net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayalım. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.